Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival üçüncü bölümdeyiz. Yeni karakterimi yeni yaptım. Ben sevdim. Böyle üzerinde ceket var. Şöyle kırmızıları güzel yani. Şuradan hemen şunları takalım. Allah. Ne? What? Elim kırılıyor. Niye yaptığımı hiç sormayın. Ya onu zaten ben yapmadım. Neyse. Oğlum kılıcım kırılıyor. Neyse şunları al. Tamam. At. Atalım onu. O pişi dursun. Şunları al. E ben yapmıyorum. Bir tane alt clicker'la yapıyorum. He, rahat rahat. Rahat değil. <laughs> Rahat değil. Anam kılıcım Allah. Masum da tamir oldu. Çok şükür. Biraz sonra lava ışınlanacağım. Bir önceki bölümde onu yapıyorduk. Hatırlarsanız. Obsidyen. Kral obsidyen. Heh. Demir ver. At. Sonra gel. Çubuk al. Demir kazma al şuradan. Sonra şuraya bir tane. Ya Modlu Survival'da en sevmediğim bir şey var. Ama neyse söylemeyeceğim. Unuttum ki. Şu obsidyen ne? Lav nerede? Lav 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 lav. Şuna ışınlan. E, kovaları almadım. Neyse. Sonra gel. Bam bam bam. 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 Tamam. Şimdi maden ikiye ışınlanalım. Heh. Nerede? Heh. Kova al. Gel yine lava ışınlan. Çok zahmetli bir iş bu. Tamam. Şimdi aslında ama bir tane fazla yapmışız. Şimdi a dur. Dur lan. E bunu böyle kullanalım. Şurada bir sınırsız su kaynağı yapalım. Şuradan aldığımız sularla. Olmadı. Niye olmadı? Burada bayağı su var.
Tamam, bu kadar su iyi. Bir tanesini şuraya koyun. Bir tane su. Tamam. Şimdi üç tane şeyimiz var. Onunla geliyoruz abicim. Maden ikiye geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra geleceğiz daha doğrusu. O sekiz pişmiş. Bu da pişmiş, çok güzel. Maden ikiye yiyeceğiz şimdi. Ya burada su kaynağımız var. Bam. Ve bam yapıyorum. Ee, tamam. Mission completed. Şunları kır. Birazcık sıkıcı. O yüzden hemen oh, şunu alırım ha. Ee, bir dakika lan. Yine saldırı yapıyorsunuz. Oğlum yine mouse gitmiş. Tamam, düzelttim. Kaç dakika olmuş? Oo, beş dakika ne oldu? Şunu at. Gel. Bam. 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 Ve küreğimiz tamamlandı. Mission complete ettik. Sen daha. Orada creeper var. Şimdi yavaş yavaş. Sen. Allah, patlama bak, patlar. Patlama. Oğlum mouse iyice bozuldu. İyice bozmuşum ben size.
Artık tamam olmuyor. Çok güzel. Elimi, mouse, elimi mouse'dan ayırmayacağım canım. Şimdi kır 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 kır. Ah, tamam birazcık düzleştirdik. Üç dakika. Neyse. Ee, şimdi şimdi şimdi. Kum köyü. Artık arkadaşlar bulduğum için şuna ışınlandım. Allah, suya ışınlandım. Oh, what? bir, iki, üç, dört. Hayatımda ilk defa dört sınırlı bir şey görüyorum. Şeker kamışı. Ne? Allah. Oğlum ben videoda almayı beynim yandı. Bir dakika lan. Oğlum nasıl? Abi? Nasıl? Bana şurada açıklayın. Nasıl oldu bu? He? Nasıl oldu? Donum nerede? Ay takmışım. Aha, yamuk. Ama ben yemek için gelmedim. Demirci hanım, demirci hanım. Neyse burada bir şey yokmuş. Oran nerede? Şuradan birazcık ışık. Ha, tamammış. Çok merak. Uçsuz bucaksız bir yer.
Artık, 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 artık. altmış dört toprağım var. Şimdi hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ve Cereni! Dur. Toprak yağmuru, toprak yağmuru. Cerenimo! Lan nasıl? Minecraft'ta güncelleme mi geldi? E ben yarım kamp olmalıydım. Allah Allah ya. Oğlum bir dakika. Başarı alacağım ben. Başarım. Ama ölerek alıyorsunuz. Bir tane başarım için ölmeniz Biz ne yapacağız ya? Yani hiçbir şey yapmadık. Oh, şuraya bir tane şey geldi de aklıma, onu yapmak bir yıl sürer. E ne yapalım oğlum? Fikir verin. <gasps> İsim etiketi. Ay yapılıyor mu? Sonsuz. Ee, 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 ee. Bir yatak yapamadım ya. Bir yatak yapamadım. Şunu ver abi. Ya dur. Kum kümü. Hemen ışınlanalım. Burada yatak vardır. Oğlum yatak mı yok? Oğlum yatak istiyorum. Yatak. Oo. Lan ne vuruyorsun? Ya oğlum yatak mı? Golem nerede? Bana vuran bir şey var. Ya sıkıştım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim ve hoşça kalın.